Merhaba arkadaşlar. Bir bardak tuzlu su, bir bardak saf su, 2 adet yumurta. Ucunda hem suyu hem de yumurtayı oluşturan moleküllerin yoğunluğudur. Bu yüzden aşağı doğru çekilir.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin adı osmos deneyi. Biri haşlanmış, diğeri ise çiğ. Bunlara aynı miktarda tuz ve aynı miktarda su ekledik. Haşlanmış olan patatesimize tuzu kupkuru kalmıştı. Bunun nedeni ise haşlanmış olan patatesimizin hücrelerinin ölmesi ve geçirgenlik özelliğini kaybetmesi.
Merhabalar, bugün yoğunluk kulesi yapacağız. Pekmez çok yoğun olduğu için önce onu koyacağız. Deterjan, boyalı su, en az yoğun olarak zeytinyağı. Gayet güzel oldu. Yoğunluk kulemiz bu kadardı.